İçin ve dönüyoruz Ahmet Uluhan ve Mustafa Gözeler'le sohbetimize. Önce düne dönelim, Merkez Bankası'nın kararına bir kısaca yorumlamaya çalışalım. Dünkü kararın ardından bugün baktığımızda üç yetmiş sekiz yetmişler civarında bir fiyatlama görüyoruz. Biraz euro dolar etkisi de var. bir sıfır yediye biraz daha yaklaşmış bir euro dolarla karşı karşıyayız. Dolar endeksi yüzlü seviyelerin altını görmüştü. Şu anda yüz nokta kırklara doğru gidiyor. Dolayısıyla aslında çok net Merkez Bankası'nın işte yetmiş beş baz puan koridorun üstünde yüz baz puan geçti likidite penceresindeki hareketi bizi birebir şu fiyatlamaya itti demek de çok kolay olmuyor ister istemez ama piyasanın beklediğiyle Merkez Bankası'nın yaptığı arasında uyum var mı? Varsa ne kadar var, yoksa ne kadar yok?
Yani baktığımızda tabii ki beklentilerin altında bir karar olduğunu görüyoruz Merkez Bankası'nın attığı adımın. Ancak aşağı yukarı on on iki Ocak'tan bu yana geliştirmiş olduğu yöntemlerle beraber Merkez Bankası bence esas olarak zaten kurdaki aşırı oynaklığın daha çok önüne geçmeye çalıştı. Bunda bir nebze başarı sağladılar. Ancak tabii o dönem içerisinde yine konjektürel olarak yani dolardaki o sert yükselişin e, hız kestiğini de unutmamak lazım bir taraftan. E, tüm bu son bir iki haftalık sürece baktığımızda dünkü aldığı karar e, en azından kendi duruşu açısından belli bir mantık çerçevesinde anlaşılabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki e, piyasanın genel olarak beklentisi çok daha farklıydı. E, bu noktada ise e, piyasanın tam olarak e, cevap verememiş olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada e, her şeyden önce Merkez Bankası'nın e, kurdaki bu son dönemde yaşanan iki bin on yedi başından itibaren yaşamış olduğumuz e, rally'nin e, kimsenin beklentisi dahilinde olmadığını biliyoruz. Tabii ki iki bin on yedide daha işte sert bir dolar hareketleri olabileceği, dolarizasyonun daha etkin olarak yaşanabileceği öngörülüyordu belki ama e, tüm ekonomistlere, tüm beklentilere baktığımız zaman bu şekilde bir yıl başlangıcı e, tahmin edilemiyordu. Ben burada biraz e, zamanlama olarak E, tabii ki daha önceden çok eleştirdiğimiz noktalar var. Yani aksiyon olarak alabileceği bir takım e, önlemler vardı, adımlar vardı. E, fakat öyle bir şey ki hani gürültülü ortamda hep söylediğim bir şey. E, belli bir noktadan sonra sizin çığlığınız, sesinizi kimse duymaz. Yani şu anda da zaten e, dünya tüm küresel piyasalara baktığınız zaman özellikle e, gelişmekte olan ekonomiler açısından e, riskli sürecin tam içerisinden geçiyoruz. E, bu süreç içerisinde bir de bizim kendimize has bir takım e, gelişmelere baktığımızda işte referandum süreci şimdi önümüzde durmakta. Bir taraftan e, özellikle not indirimlerinin e, üst üste gelmesi ve yine Fitch'ten benzer beklenti olması e, tabii ki bizdeki zemini daha da kayganlaştırdı, daha oynak hale getirdi. E, burada ben e, Merkez Bankası'nın e, güçlü bir e, hamleyle e, direkt müdahale etmemesini e, en azından bu sürecin e, kırılganlığının bir süre daha devam edeceğini düşünerekten e, böyle bir hamleye girişmediğini düşünüyorum.
E tabii ki işte e, siz de programlarınızda anlatıyorsunuz. Yani şu anda piyasalar açısından daha karmaşık bir e, görünüm söz konusu. Merkez Bankası'nın bundan sonraki süreçte e, nasıl yöneteceğine dair tam bir fikir e, birliği piyasada oluşabilmiş değil. E, ancak şunu biliyoruz, en azından e, T L'deki genel oynaklığı e, bu süreç içerisinde bastırıldığını görmüş olduk. Ama T L'deki kırılganlık e, tam olarak e, önlenmiş değil.
Piyasayı keser kesmez sorusu ayrı soru ama şunu belki değerlendirmek lazım. Şu anki ağırlıklı ortalama fonlama maliyetiyle dokuzların biraz üzerinde gerçekleşen ağırlıklı ortalama fonlama maliyetiyle birlikte Merkez Bankası kurun daha fazla açığa satılmasının önüne geçmiş gibi duruyor. Fakat daha fazla açığa satılmasının önüne geçilmiş olması enflasyon hedefinin tutturulması anlamında kurun tekrar aşağı basılması ve hani daha önceki seviyelere üç buçuklar civarındaki daha makul görünebilen yerlere doğru getirilmesi için bu adım yeterli olur mu sorusunu sorduruyor. Yoksa Merkez Bankası şu an itibariyle bu buralarda bu oynaklık bitene kadar da böyle sonrasında normalleşme beklerim diyerek durmayı mı tercih edecek?
Yani aslında ben e, tam da son söylediğin e, noktadayım. Yani e, şu dönemde e, bir kere bir e, enflasyonda artık çift hanelere doğru bir gidiş e, biraz daha net olarak görülmekte. E, kurun da bunda çok ciddi bir etkisi var. Şimdi oynaklığı öncelikle kontrol altına almadıktan sonra e, sert bir düzeltme yaptırsa kura e, almış olduğu kararlarla birlikte e, bir sonraki aşamalarda sizin elinizde olmayan başka risklerle beraber e, tekrar bir dalganma, dalgalanmanın ve sarmanın içine girme riskiniz var. Ben e, Merkez Bankası'nın şu andaki e, muhteviyat içerisinde <clears throat> bir miktar e, daha çok bu riskleri de görerek e, sonraki aşamaları ya da adımları atma taraftarı olduğunu düşünüyorum. İşin aslı bunu e, hani bekle görden e, biraz daha kontrollü sıkılaşmaya doğru bir geçiş gibi de e, addedebiliriz. E, örneğin e, Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantı tarihinin e, netleşmemesi e, bence gelebilecek olası riskler içerisinde Merkez Bankası'nın daha hızlı belki aksiyon alma açısından ani bir toplantı, baskın bir toplantıya gitme süreci belki önümüzde var. Böyle bir ihtimal de ben görüyorum. Burada her şeyden önce artık bir Trump gerçeği, küresel piyasalardaki belirsizliklerin tekrar zaman zaman artıp özellikle gelişmekte olan ekonomiler üzerine baskı oluşturulabileceği bir dönem içerisindeyiz. Az önce dediğim gibi dolar endeksindeki şu andaki gerileme biraz daha bizi rahatlatıyor ama örneğin Fed'in önümüzdeki haftaki toplantısından sonra tekrar dolara yönelik bir piyasada özellikle talebin artması durumunda ve dolar endeksinin tekrar yüz üçlü seviyelerin üzerinde bir trend oluşturması durumunda e, bambaşka bir kompozisyonla karşılaşacağız. Yani öyle bir durumda da Merkez Bankası e, sonraki adımlarını daha sert, e, belki direkt politika faizine müdahale ederek e, gerçekleştirebilir diye düşünüyorum. Ama şu andaki bence en önemli strateji e, oynaklığı baskılamak ve e, önümüzdeki en azından belli riskleri görerek hareket etmek diye düşünüyorum.